Yeni Şehitkamil için sizlerle birlikte sloganıyla ilçe halkının fikrine her fırsatta başvuran Şehitkamil Belediyesi, yerleşime yeni açılan bölgelerde oluşturulacak mahallelerin adını belirlemek amacıyla yine Şehitkamil halkı ile işbirliği yapıyor. Şehitkamil Belediyesi, Beykent, Yukarı Beylerbeyi, İbrahimli, İncirlikaya ve Osman Gazi bölgelerinde oluşturulan yeni toplam on beş mahallenin adını belirlemek için "Mahallenin Adını Sen Koy" başlığıyla anket hazırladı. Ankete katılacak kişilerin en fazla oy verdiği isim yeni mahallelerin adı olarak kullanılacak.
Bu ayrılacak olan iki tane mahallemizin, mevcuttaki Beykent mahallemizin birinci bölgesi olur. Diğer bölgelerdeki isimlerin de mahalle sakinleri Adını Sen Koy projesiyle e, internet sayfasına girerek buradan e, isim belirleyebilirler. Oyu çok alan çok olan isimler isimleri de belediye başkanımız bunu isimlendirerek mahallemizi bölmüş olacağız.
Mahallemize yeni isim verileceğinden dolayı, yani Osman Gazi'nin haricinde yeni yap, <clears throat> oluşacak iki mahallemize isim verilecek. Halkımızdan bu mahallede oturanların e, yeni isimlerini, yeni, mahalleye yeni isimlerini verilmesini, ver, vermelerini önemli rica ediyoruz.
Vatandaş kendi mahallesinin ismini koysa bu daha güzel olacak. Vatandaş kendi mahallesinin ismini koysa bu çok güzel olur. Belediye böyle bir şey başlattığı için teşekkür ederiz belediye.
Belediyemizin açmış olduğu internet sitesine mahallemizin adını kendin koy e, diyelim şeyine yani anketine vatandaşlarımızın da katılmasını bekliyorum.